Bugün size yepyeni bir hizmet anlatacağız. Bu hizmet sayesinde sadece Baharii nokta N L üzerinden Schengen vize danışmanlık hizmeti satın alarak randevu alımından evrak hazırlığına kadar tüm süreci cep telefonunuz üzerinden yönetebilecek ve randevu gününüzde sadece evraklarınızı ve biyometrik bilgilerinizi teslim etmeye giderek vizenizi alabileceksiniz. Baharii nokta N L, iki tane i ile web sitesine giriyoruz. Tüm çerezleri kabul edince e-posta aboneliğinizi başlatabilirsiniz. Bu sayede Baharii nokta N L'den gelen e-postalar ile güncel bilgileri öğrenebilirsiniz. Bültene abone olmak istemiyorsanız ekranı yukarı kaydırın. İlgili hizmeti seçerek detaylarını görebileceğiniz sayfaya erişebilirsiniz. Bu sayfada hem link olarak hem de sayfada gömülü görünen ve vize sürecinize yön verecek ve hem kendinizi hem de bizim sizi değerlendirmemize imkan veren ücretsiz anketi yanıtlamanızı öneririz. Bu anketi ister satın almadan önce isterseniz de hizmeti satın aldıktan sonra yanıtlayabilirsiniz. Satın alma işleminizden sonra tercih ettiğiniz kanal üzerinden sizinle iletişime geçerek vize sürecinizi başlatacağız. İşte her şey bu kadar hızlı, şeffaf, güvenilir ve kolay. Baharii nokta N L ile Schengen vizesinin yanında, Avrupa'da iş bulma ve çalışma izni hizmeti, aile birleşimi ve oturum izni hizmeti, Hollanda'da üniversite eğitimi hizmeti, şirketler için Avrupa pazarında hızlı, kolay bir şekilde güvenilir müşteriler bulup satış yapmanızı sağlayan Eurogateway hizmetlerinden de yararlanabilirsiniz.